Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part iki ile karşınızdayım. Ee, telefon görüşme yapması gerek, telefon görüşmesi yapmam gerektiğinden dolayı e, kaydı part bir ve part iki şeklinde ayırmak zorunda kaldım. Bunun için hepinizden özür diliyorum. Ayrıca neyse, o geçen videodaki muhabbet geçen videoda kaldı. Bir muhabbetten dolayı daha özür dileyecektim de. E, neyse boş verin, şimdi aynı şeyi hatırlatmanın lüzumu yok. Bu arada benim okumun bitmiş olduğunu unutmuşum abi. Abo, süper. Süper abi, burada oklar var. Ben giderim şimdi bunları oklarım. Hacı yaklaş. Aha vurdum lan. Vallahi rastgele vurdum ha. <coughs> Kendimle ne kadar gurur duysam az. Beyler şimdi şu aşağıdakilere bir şey yapalım. Fokus atalım. Bunlar bana fokuslanmasın da. Abi bunlar bana fokuslandı ya. Benim sıktığım oklar nereye gidiyor acaba? Nereye sıkıyorum lan? Dağ taşı mı tarıyorum ben arkadaş? Benim sıktığım oklar nereye gidiyor? Ya birader. Bakar mısın? Bir vurulacaksın mı? Vurulacaksın mı abi? Abi bir vurulacak mısın ya? Benim sıktığım oklar nereye gidiyor? Aga ben dayanamam, atlarım ya. Haba! <laughs> Yumuşak iniş yaptık. Ah, bugda kaldım. Şş, hacı. Hacı. Bak. Karşında general duruyor, çarparım ağzına. Terbiyeli ol. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Terbiyesiz insanı kimse sevmez. Bu arada beyler biz arkalarından dolanmış olalım. Ama of, pardon, yani burnumda sümükleri çekmek de ayrı bir şey. Eziyetimsi bir şey de. Ya kardeş, niye bu kadar zorluk çıkarıyorsun? Ya teslim olmak bu kadar mı zor? Abi. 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 Araya dereye girdik, mıhlıyorlardı ha. Az daha ağzıma çakıyorlardı ki hala çakma riskleri var. Ya birader bakın, arkadan arkacılık yapmayın. Arkacılık yapmayın, ayıp bir şey. Bak abi hala hala arkacılık yapıyor herif ya. Adam arkacılık yapıyor ya. Şöyle düzgün mü kamera? Ya bu kameranın da kendi kendine kablosu genleşeceği için ben şimdi nasıl ayarlarsam ayarlayayım, nasıl olsa cortlayacak bu kamera. Bu arada şu Bran Kalesi'ni almak benim için eziyet oldu ha. Gerçekten benim benim için eziyet oldu. Bu arada burayı nasıl oklamışlar? Abi önümden çekilin. Buradan da tutturamazsam artık e, gidip Yani bunu da tutturamazsam artık şu oku dik koyup üstüne oturacağım. Yeter. Yeter, bu kadar yeteneksiz olmamalı bir insan. Bitti mi savaş? Bitti. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi lan? Oğlum kim kaldı lan kalede? Biri pustu mu, ne yaptı? Tek bildiğiniz şey pusmak zaten. A nokta neyse. Ben şu sıralar çok fazla taktım o A nokta bilmem ne lafına. A nokta Q. O lafa çok taktım. Ee, ter... Gerçi onu gerçekten kısaltmanın ne anlama geldiğini bilmiyorum ha. A Q kısaltmasının. Ama iyi bir şey değil, onu biliyorum. O yüzden kullanmamam lazım. Bu arada yani harbi eziyet oldu bizim için bu savaş. Yok kamera ayarlamasıydı, yok şuydu, yok buydu derken az daha dayağı yiyorduk yani. İyi ki kaledeki esirler var. Kaledeki esirleri yanımıza alıp kaybımızı telafi edebiliriz abi. Avrupalı avcı ve Avrupalı okçu dururken tutup da Arap acemisini almam. Ee, kelle, kelle avcısıyla kervanbaşı da iyi. Kölebaşı da iyi. Yağmacılar da iyi. Hepsini alacağız abi ya. Grupta yer var nasıl olsa hepsini alacağız. Hepsini geliştirmeye çalışacağız. Şimdi üzerimizde yaralı askerler olduğu için onları burada dinlendireceğiz. Bu arada kervan muhafızını kılıçlı paralı askere terfi ettirelim. <clears throat> Ee, bütün askerlerimiz aşağı yukarı terfi aldı. Tamam diyelim. Ee, buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Belki bu zırhlar e, bizimkilerden daha iyi olabilir. Bizim yandaşlara verebiliriz bu zırhları. Ama zannetmiyorum ya. Yandaşlarımızı biz zırhlandırmıştık sanırım. Aynen aynen. Ama otuz dokuz e, miğfer e, az değil yani. Şunu da alalım. E, bir tane daha alalım yedek olarak. Olmadı atarız zaten ya. Sorun olmaz. Lezalit'e bir kılıç verelim artık. Lezalit de e, savaşsın. Aynen abi. Ha, tamam ya, bundan sonra zaten yapacağımız pek bir şey yok. Bran Kalesi'nin de bana verilmesini istiyorum ve e, burada biraz bekle diyorum. E, bu arada adamlarım terfi almış. Adamlarımın terfisini vereyim. Sonra Lezalit'e kılıcı vereyim. Yani nihayet kaç bölümden sonra Lezalit'e bir kılıç verebileceğim ya. Bir dakika abi, eskiye dön. E, Avrupalı çobanlar Avrupalı yaya olsun. Gulaması. Katolik piyadesi. <clears throat> Avrupalı avcı. Çünkü buradan da Avrupalı okçu, sonra Haçlı nişancısına yardıracağız. Arap yayası. Arap yayalarını da Abbasi avcısı. Daha orman haydutu yap gitsin ya. Orman haydutundan Bizans acemi. Güzel. Güzel. Kiralık kılıç. Harika ya. Şu anlık iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada hemen e, Jeremus. Lezalit'e vereceğim diyecektim. Jeremus. Ekipmanlarını göster bana. Abi zaten ben size sağlam zırh dizmişim ya. Ben sana kılıç almışım zaten. Al bu da yedek kılıcın ya. Zırhın mırhın iyi senin, tamam. Ee, kim var başka? Nizar var. Nizar.
Ee, ekipmanlarını göster bana. otuz iki. Al sana otuz dokuz miğfer verdim aslan. kırk iki on dört. Güzel. Güzel ya, sen de iyi durumdasın. Ee, ben zaten yandaşları dizdiğimi biliyordum da ne olur ne olmaz önlem olsun diye almıştım. Şunları bir atalım. Ee, ağır savaş atımız varmış bir de yedek daha. Şimdi bir dakika, envanterime bakıyorum ve yiyecek sıkıntısı çekme ihtimalimi görüyorum. Buna karşılık hemen iki dakikada Sofya şehrine gideceğiz. Biz Sofya şehrine gider gitmez e, Macar Krallığı aldığımız kaleyi geri kuşattı. Gidip kalemizi savunacağız abi ama daha önce böyle tavuğu mavuğu her şeyi al abi, yesinler. Zeytini meytini de al, yiyin abi, yiyin. Yani siz yiyin yeter. İyi savaşın benim için yeter. Hemen Bran Kalesi'ne geri gidiyoruz. E, çünkü Bran, Bran Kalesi... Bran, çünkü Baran, Buran, Buran. Yani neyse işte abi bu son aldığımız kale. E, şu an için çok riskli bir kale. Neden çok riskli bir kale? E, çünkü yani Viyana şehrinden sonra Viyana şehrinin artık hafiften de olsa savunması var. Ve Kutsal Roma ile barış anlaşması imzaladık. Bundan dolayı düşmanlarımız ilgisini yeni aldığımız kaleye, yani Bran Kalesi'ne çevireceklerdir. Bran, tamam, Baran değil, Bran. Kale adı telaffuz edemiyorum abi ya. Ee, ne yapalım sizlere? Avrupalı avcı yapalım. Biliyorsunuz ki Haçlı kıdemli şey Haçlı nişancısı yapacaktık bunları. Ee, Arap yayalarında Abbasi avcısı yapalım. Birazcık okçuluğa abanıyoruz gibi ama olsun olsun. Ee, şu elemanı bir tutabilirsem. Bran Kalesi'nin o köşesinde bulunan elemanı. Aynen abi. Yarl Lord Leopold bilmem ne. Ya kardeş bir şey sorabilir miyim? <clears throat> Bizim tarafa geçmeyi düşünür müydün? Ya çünkü artık bıktım ben sizi tokatlayıp tokatlayıp geri yollamaktan bıktım. Ve atlılarımız geldiğine göre yine eski stil abi paldır küldür dalmaya devam edeceğiz. Yani ne de olsa atlı askerlerimiz geldi. Artık dalış zamanı. Ee, bu savaştan sonra kaleye girelim, kayıt alalım ve bölümü sonlandıralım arkadaşlar. İlk partimiz on beş dakika olmuştu. Bu da aşağı yukarı bir sekiz on dakika olsa yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, çünkü bir bölüm sayılacak bu. Hani part bir, part iki şeklinde diğer at, direkt atacağım. Ee, tabii böyle hani e, nasıl desem ya, bazı arkadaşlar direkt part biri izlemeden part ikiyi izliyorlar. Onların da e, durumu anlamış değilim ama zevkler ve renkler tartışılmaz elbette. İsteyen part ikiden başlar izle, iz, izlemeye. Yani ama part biri izlemeyen arkadaşlar e, çok şey kaçırdınız. Yani çünkü olayların yarısında kestik abi part ikiye, orada yarısında geçmek zorunda kaldık. Ve bu bölüm hiç sohbet muhabbet olmadı. Kafamı veremedim abi çünkü hani bir yandan bir telefon çalıyor, bir yandan bir şeyler oluyor. Adamlar arkacılık yapıyor.
Oo. İyi iyi. Biz bunları pert ettik gibi ya anlaşılan. Bu arada siz e, can değerlerini görebiliyorsunuz sanırım artık. Çünkü ona göre ayarladım en son. O şekilde ayarladım. Bu videodan sonra da bir herhalde diğer oyun videolarına da göz atarım. Yani arkadaşlar şey, bu videoyu bitirdikten sonra şey yapmıyorum, yayılıp yatmıyorum. Diğer e, oyunların videolarını çekiyorum. Çünkü kanalımızda bayağı bir seri oldu, öyle değil mi? Hani e, sayalım abi serilerimizi. Project Zomboid serisi var. Tadımlık oyun serimiz var ki tadımlık oyun serilerimize birçok oyunu konuk ettik. Euro Truck Simulator iki. E, ondan sonra hayır, kıdemliye yapmayacaktım ben ya bunu. Abbas Avcısı yapacaktım. E, ne diyordum ben ya? Yeni oyun serilerimiz var arkadaşlar. Bakın Saltanat-ı Selçuklu Mod devam ediyor. Onun yanı sıra Don't Starve Range of, Range of Giants D L C'si ile başladık. Ee, Skyrim maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Project Zomboid maceramız var. Ee, tadımlık oyun serilerine birçok oyunu konuk ediyoruz. Game Dev Tycoon, Euro Truck Simulator iki. Ee, ondan sonra ne var abi başka? How to Survive, Counter-Strike Global Offensive. Daha bunlara yenileri eklenecek arkadaşlar, adı üzerinde. Tadımlık oyun serileri. Yani ne? Birkaç bölüm çekip oyunu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani oyun hakkında bir izlenim sahibi olun istiyorum. İ-, İleride oyun indirime girdiğinde alıp almama durumuna karşı. Başka ne var abi? O kadar da kalabalık değilmiş aslında elimdeki seriler ama bunlar bitebilecek seriler mi? Elbette bitebilecek seriler. Neyse arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bölümü burada sonlandırıyorum. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Bu arada süvariler de bizi savunmaya geldi. Esen kalın arkadaşlar.